Dudaklarımı kanat hırcasına ısırıyorum günlerdir. Her sözcük dilimin ucunda küfre dönüyor çünkü. Bir gök gürlese bahar diyorum. Bir sağanak patlasa, bitse bu sessizlik. Bu kirli yapışkanlık bitse. Ama bir tufan az mı gelir yoksa? Yine de yırtılan ve parçalanan bir şeyler olmalı mutlaka. ...hiç durmadan yırtılan ve parçalanan bir şeyler. Oysa ne kadar sakin bu sokaklar ve bu kent... ...ne kadar dingin görünüyor bana şimdi gökyüzü. Gidenler nerede kaldılar, özledim gülüşlerini. Bir kenti güzelleştiren yalnız onlardı sanki... Onlardı çocuklara ve aşka ölesiye bağlanan, kadınları güzelleştiren, herhalde onlardı. Tükürsem cinayet sayılır diyordu birisi. Tükürsek cinayet sayılıyor artık. Ama nerede kaldılar? Özledim gülüşlerini onların. Uzun uzun bakıyorum kıvrılan sokaklara Tek yaprak bile kıpırdamıyor nedense Ve tek tek söndürüyor ışıklarını varoşlar Anlamı kırık bir cama yaslıyorum kanıyor Kanımın pıhtılarında güllerin serini Ve fakat bir cellat gibi yetişiyor pusudaki Dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük. Yaşamak neleri öğretiyor düşünüyorum Okuduğum bütün kitaplar paramparça Çıkıp dolaşıyorum akşamüstere bir başıma Bir uçtan bir uca yalnızlıklar oluyor kent Bulvar kahvelerinin önünden geçiyorum Sarmaşık aydınlar, arabesk yüzünler Bir gazete sayfasında sere serpe bir osman Sesler gittikçe azalıyor, kuşlar azalıyor. Ve ne zaman yolun düşse vurulduğun yere, kızgın bir halka oluyor boynumda o sokak. Hüznü yalnız atlarımız duyuyor artık. Biz çoktan unutmuşuz böyle şeyleri. Ama içimde bir sırtlanın dalgın duruşu Ve dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük İçimde zapt edilmez bir kırma isti Dizginlerini koparan bir at sanki bu Soluk soluğa kalıyorum her sonbahar Ve sevgilim ne zaman hoşgörülü olsa Bir yolculuk düşüyor aklıma Gidiyorum bütün gençliğim böylece geçip gitti işte. Ama hala bir şeyler var vazgeçemedi. Hangi duvar yıkılmaz sorular doğruysa, Bir gün gelirsek hangi kent güzelleşmez? Şiirlerin bir dostum vuruldu yerde yakıldı. Geri almıyorum külleri, yangınlar çıksın diye. Devriyeler çıkar şimdi Bütün ışıklarını söndür Sorduğun hiçbir soruyu geri almıyorum ey sokak Ve dilimin ucunda küfre dönüyor her sözcük Dudaklarımı kanatırcasına ısırıyorum günlerdir Bir gök gürlese bahri diyorum Bir sağanak patlasa İtse bu kirli ve yapışkan sessizlik hiç gitmese. Oysa ne kadar sakin sokaklar, bu kent ve bütün yerisi İpince bir su gibi sızıyorum gecenin tenha göğünü. Sessizce çekip gidiyorum şimdi. Sessiz ve kimliksiz. Belki yine gelirim Sesime seslerin olursa bir gün